Sağlıklı bir sindirim sistemi için ne yemen gerektiğini biliyor musun? Probiyotiklerle dolu bu besinler sindirim sistemini düzenleyecek. Mide ve bağırsakların için detoks zamanı. Yoğurt, probiyotik içerir, bağırsak sağlığını destekler. Lifli sebzeler, sindirimi kolaylaştırır. Muz, mideyi yatıştırır. Zencefil, mide bulantısını giderir. Nane, sindirimi destekler. Kefir, bağırsak florasını dengeler. Elma sirkesi, mide asidini düzenler. Limon, sindirimi hızlandırır. Yulaf, bağırsakları korur. Rezene, gaz problemlerini çözer. Kabızlık, gaz ve şişkinlik gibi sorunlardan kurtulmak için, mide ve bağırsaklarını korumak için bu besinleri tüketmelisin. Destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.